Anam, bu ekiple kampa mı gidilir ya? Keşke biz Gülşişem'le tek gitseydik. Yolun kenarında bıraksak mı acaba bunları ne? AhmetCan, ben de geleceğim. Anam, lan Osman yoldayız zaten, gelmiş oluyorsun yani. Mal bir çocuk ya. Okey okey AhmetCan. AhmetCan benim yanım boş, gelsene buraya. AhmetCan benimle oturacak bir kere. Bu deli Cemile daha şimdiden başladı ya. Bu kampta kavga çıkar ha. Şoför amca bizi geri bıraksana lütfen. AhmetCan artık çok geç. Lan Osman hayatında ilk defa doğru bir şey söyledin ha. Artık çok geç, geri dönüş yok. Arkadaşlar şimdi iki tane çadır olduğu için ben Osman'la kalacağım. Gülşişem de Deli Cemile ile kalacak mecbur. Okey okey AhmetCan. Ama ben Cemile ile kalmak istemiyorum. Asıl ben seninle kalmak istemiyorum. Ben Ahmet canımla kalacağım. Anam, Deli Cemile uzak dur benden ya. AhmetCan burada sinekler var. Lan Osman orman burası, tabi sinek olacak. Allah Allah ya. AhmetCan benim tuvaletim geldi. Anam. Osman çadırın arkasında altın kaplamalı tuvalet var. Git orada yap, tamam mı? Okey okey AhmetCan gidiyorum. Anam geri zekalı inandı gitti ya. Dur ben şuna bakayım da kaybolmasın. Arkadaşlar şimdi bir tane böcük varmış burada. Onu kimse vuramıyormuş, tamam mı? Çok zormuş. Biz de deneyeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Anam böcük de hiç sevmem ha. Kaşınırım valla. Anam. Bak gülüyor, gördün mü? Dalga geçiyor benimle. Ben seni vurmaz mıyım? Hadi bakalım şimdi. Anam. Lan ne hızlı böcek bu. Babamın bir şey olmaz alat dediği böceğin kız. Şaka mı bu? Öldürdüm. <laughs> Ne oldu lan böcük? Yapıştın bak. Ya. Arkadaşlar şimdi ben bunların hepsini vurursam Deli Cemile gitsin, tamam mı? Bıktım ondan ya. Hadi bakalım başlıyoruz. Yapabilirim, kendime güveniyorum valla. Cemile'den kurtulmam lazım ya. Ana. Cemile şimdi başlıyorum daha, tamam mı? Hadi bakalım, bu şeydi, başlamamıştım yani. Hadi bakalım şimdi başladım, evet. Tamam.
Yaptım Cemile hepsini, gideceksin değil mi? Hayır Ahmet canım, seni bırakmam. Anam git ya, bıktım vallahi senden ha. Arkadaşlar şimdi Osman'ın, bu Osman yani, gözleri acıyormuş tamam mı? Ona böyle ilaç damlatacağız gözüne. Tamam mı? Başlıyoruz hadi bakalım. Osman'ın telefonu var ya, ondan öyle gözleri kurumuş tamam mı? Anam dışarı damlattım lan. Ee, Osman çok da kolay değilmiş vallahi. Yüzünü yıkayacağız galiba. <laughs> Olsun, tuttururum ben. Anam. E sanki az önce olmuştu ya. He oldu. Hadi bakalım Osman, geçmiş olsun. Kapat. Arkadaşlar şimdi Osman'la Deli Cemile fakirmiş tamam mı? Para atacağız onlara. Osman'ın dolarları var gerçi ama. Neyse kendime alırdım bilseydim parayı ya. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bakalım bunlara. Ya ben niye bunlara para atıyorum ki anlamadım ya. Anam nasıl yapacağız lan? Heh oldu lan tamam. Hadi yine iyisiniz biraz mallar ama ne yapalım. Osman için atıyorum parayı. Al bakalım. Tamam hadi kapat. Arkadaşlar şimdi bu balerina cappuccino var ya. Onları böyle hepsini dizeceğiz tamam mı? Çok zormuş yapmak. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi şöyle yapsam. Anam olmadı lan. Dur bir daha bekleyin. Şöyle geriden alsam. Heh, oldu lan. Anam hani zordu? Bunda önce mal Osman zorlanır. <laughs> Yaptım bak. Kolaydı vallahi. Hadi bakalım kapat. Arkadaşlar şimdi böyle bir oyun varmış. Anam daha başlamadım ya. Hayvanı kurtaracağız tamam mı? Yukarı çıkartacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet şimdi. Anam. E bu hayvana batarsa kötü olur ama şimdi. Anam. Gerildim ha. Keşke Osman'ı çıkarma oyunu olsaydı, onu daha kolay yapardım. <laughs> Neyse kurtardık hayvanı, hadi bakalım. Anam ablamın tişörtüne ne güzel kalp yaptım lan. Vallahi bunu Gülşişe'ye vereyim ha. Bence beğenir. AhmetCan ne yapıyorsun? Yok bir şey Osman, Gülşişe'ye hediye hazırlıyorum ben tamam mı? Boş ver sen. Tamam AhmetCan. Yom ne güzel oldu lan. Üstüne Ahmetcan'ın ağasını da mı yapsaydım acaba?
Anam ablam mı geldi lan? Osman beni e, amcamın kızı Hüseyin aradı, tamam mı? Onunla konuşayım ben. Sen hediyenin başında bekle, bir şey olmasın. Hadi bakalım. Okey okey AhmetCan. Ha. Evin iki malından biri Osman. Sen benim yeni aldığım tişörtümü mü boyadın? Ha. No no ben yapmadım, Ahmetcan'ın ablası. Ben her yerde bu tişörtü arıyordum. Görürsün oğlum sen, ikinizi de attıracağım evden. Onun parasını da annenden alacağım dolar olarak. Arkadaşlar şimdi Osman'la Cemile pislenmiş. Onlara sabun atacağız, tamam mı? Temiz olsunlar diye. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet geliyor sabun. Anam ne oldu lan? Tutamadılar, yere düştü ya. Dur bakalım bir daha. Ee, bu iki mal nasıl tutacak sabunu? Tutamıyorlar bak gördünüz. Bir de şöyle denesek. Anam beceriksiz bunlar ya. Anam. Dur lan bir daha. Mal bunlar ya. Bir sabunu tutamadılar ha. Anam. Anam. Olmuyor ya. Vallahi pis kalın, uğraşamam sizle be. Kapat. Anam arkadaşlar Osman'la Cemile'nin çocuğu olmuş. Çocuk da onlar gibi mal olduğu için yolu bulamamış. Ona yardım edeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Bakalım nasıl gidecek bu çocuk ya. Anam. E nasıl olacak bu? Dur bakalım. Bunların çocuğu da bunlar gibi mal olmuş ya. Olmuyor işte bak. Dur bakalım şimdi. He oldu oldu tamam yaptım. Çocuk mal olabilir ama <laughs> ben zekiyim. Arkadaşlar şimdi de...
Player four five six eliminated.
Anam dur lan daha başlamadım. Şimdi Deli Cemile bize ip atlatacakmış, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Deli Cemile'ye kaybedemeyiz, tamam mı? Hadi bakalım hızlı olmam.
Player four five six eliminated.
Anam. Dur bu sayılmaz ya. Tamam tamam bu sefer...
Player four five six eliminated.
Anam Deli Cemile bilerek yapıyor ya. Tamam son kez yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Anam gıcık Cemile ya. Gül şişemi kıskanıyor, o yüzden yapıyor böyle. Ama kaybetmeyeceğim. Hadi bakalım. Zıpla lan. Anam hızlandı mı ne?
Koş koş koş. Anam kazandım he. Ne oldu lan Deli Cemile? <laughs> Arkadaşlar Osman'la Deli Cemile'nin yine parası bitmiş, tamam mı? Bunlar da hep bana geliyor, anlamadım ama neyse hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bunlara sevabına para vereceğiz. Hadi bakalım bitiriyorlar parayı hep. Ondan sonra koş AhmetCan. Bir de AhmetCan da diyemiyor. AhmetCan deyip duruyor. Mal biraz biliyorsunuz, öğrenemedi bir türlü. Ama ben çözdüm bakın artık bitti. Yaptım işte bak. Hadi bakalım iyisiniz yine ha. Bir daha da istemeyin ya. Yeter, ben banka mıyım? Arkadaşlar şimdi Wednesday var ya. Onun saçları çok uzunmuş. Kesecekmişiz. Ama ben korkuyorum bu kızdan ya. Neyse hadi bakalım başlayalım. İnşallah kızmaz yani. Deli Cemile'den sonra en çok bu kızdan korkuyorum ben. Şöyle yapsak. Anam bak kızdı, gördün mü? Neyse tamam bir daha yapacağım, dur bağırma. <laughs> Tamam bir kere daha yapıyorum şimdi. Anam. Kızıyor bu ya. Kapat, vallahi korktum ben bu kızdan, yapmayacağım. <laughs> Arkadaşlar şimdi buraya bir şifre düştü, tamam mı? Bunu kaçıracağız polisler gelmeden. Öyle anladım ben yani. Hadi bakalım başlıyoruz. Bakalım ne şifre gelecek, bunu tahmin etmeye çalışacağız. Baştaki üç galiba ama sondaki de yediye benziyor. Ortadaki ne? Yuvarlak sekiz mi acaba? sekiz yedi yapsak olur mu? Anam bak polisler geldi ya. Dur bir daha. Şimdi bir daha yapacağız. beş yüz sıfırdı galiba o. dört mü altı mı lan bu? Anam altı yaptım. Anam kaçırdık ha. Hadi bakalım. <laughs> Bak polis amcalar ağlıyor. Arkadaşlar şimdi bir tane abla var, tamam mı? Bu abla biraz tombikmiş. Ona biz güzel yemek yedireceğiz, zayıflayacak, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım şimdi yumurta yesin abla. Ana bak zayıfladı. Bu çorba mı ne bu? Anam kilo aldı lan. Tamam mısır yedi. Bu ne? Ana yine kilo aldı. Hep her şey kilo alıyor abla ya, anlamadım ki ben. Şunu yesin, bu daha sağlıklı. Bak düştü biraz, tamam. Hadi bakalım. Abla hala çok kilolusun ya. Ee, elma iyidir. Ana yüz sekiz kiloda kaldı ya. Tombik kaldı abla valla. Abla yapacak bir şey yok, sen yemeği seviyorsun. Hadi bakalım kapat. Arkadaşlar şimdi burada bir tane cadı var, tamam mı? O bizi almaya çalışıyormuş. Biz de saklanacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Anam bak kapıyı vuruyor ya. Şu yatağın altına saklansam.
Anam aldı gidiyor ya. Dur bir daha bir daha dur. Tamam tamam bu sefer dolaba saklanalım olur mu? Bak. Ana görünüyor lan oradan. Ana yine aldı ya. Dur bir daha yapacağım tamam. Bu sefer ortadaki herhalde artık başka seçenek kalmadı zaten. Vurma lan kapıyı. Hadi bakalım şuradan. Ana kaçtı bak. He he kazandık. Biraz zor oldu ama olsun. Tebrikler hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bu ablalar fakirmiş. Onları zengin yapacağız tamam mı? Hep paralı tarafı seçeceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi bu ne taraf bu anlamadım ki. Ana dur lan çöp seçtik bir tane. Belki bir taneden bir şey olmaz ha? Olur mu? Hadi bakalım. Anam kaybetti ablalar. Dur tamam bir daha yapacağım bekle. Tamam tamam bu sefer hep para atacağız abla. Korkmayın. Hadi bakalım zengin olacaksınız bu sefer tamam mı? Bak paraları seçtik şimdi. Bu kralı yenecekler herhalde. Hadi bakalım. Anam bak kazandılar. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu tung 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 sahur var ya. Onu temizleyeceğiz tamam mı? Boya olmuş her yeri pislenmiş. Temiz olacak şimdi. Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım tung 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 sahur diyeceğiz. Anam ha yaptım. Anam boyadım mı? Ne yaptım ya anlamadım ki. Oldu tamam temiz oldu. Neden kaybettim lan anlamadım ya. Anam dur lan bir daha yapacağım. Tamam bu sefer daha odaklandım. Hep yıkı... E, yıkıyorum ben bunu yine pisleniyor anlamadım ki. Nasıl şey bu ya? Oyun bozuk bozuk kapat. Arkadaşlar tünk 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 sahur. Anam daha başlamadım ya. E bu oynuyor kendi kendine. Anam. Bak dövdüler. Tung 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 sahura gelin seçeceğiz tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım şimdi. Tung tung. Yeşilleri seçeceğiz herhalde ha? Ben öyle anladım ama. Ana! Bak kazandılar gördün mü? Tung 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 sahurla balerina cappuccino evlendi. Hadi bakalım kapat. Arkadaşlar şimdi bu çocuk çok pismiş, fakirmiş ama zengin olması lazımmış tamam mı? Hadi bakalım zengin yapacağız onu. Başlıyoruz. Anam şimdi heh, önce yıkandı tamam mı? Yandı. Anam çöpü seçtim lan. Neyse belki kazanırız lan.
Anam. Tamam tamam, bu sefer anladım ben. Kesin zengin olacak çocuk, tamam mı? Hadi bak, öncekinde de böyle görünüyordu. Anam. Ne olacak lan şimdi? Aa, evlendiler, gördünüz mü? Anam. Hadi bakalım, mutluluklar. Arkadaşlar şimdi bu tralalero tralala var ya, o hasta olmuş, onu iyileştirecekmişiz, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Anam, acaba bu ilaç mı? Hangisiydi lan? Tamam, bu olacak. Anam, ilkinde yanlış yaptık ya. Dur bakalım, belki kazanır, iyi oldum diyor. Anam bak gördün mü? Öldü galiba lan. Dur bir daha yapacağız. Tamam tamam, bu sefer ilaç vereceğiz. Hadi bakalım iyileşsin tralalero tralala. İsmini söylemesi çok zor bunun ya. Anam bak. Doktorla dövüşüyor şu an. Kazandım, gördünüz mü? Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bu balerina... Anam dur lan, daha başlamadık. Bu balerina cappuccino ile göz kırpmama oyunu oynayacağız, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Anam. Çok heyecanlandım lan. Kırptım ama görmedi. Anam yine kırptım ya. Dur lan bir daha. Gördünüz mü? Az daha filtreyi de kandırıyordum. Anam. Yine görmedi. Kandırdım kandırdım bak. Aslında kırpmıştım balerina, kandırdım seni. <laughs> Hadi bakalım, kandırdım, kapat.